Kadar iniyor be. Hey. Hey.
Arkadaşlar atmacaya bakar mısınız? Hani bu kadar yakınlaştığını ilk defa gördüm. Kuşların içinde uçuyor. Aa şaka gibi lan.
Allah Allah. Hasbinallah.
Kadir siz bununla nasıl başa çıkıyorsunuz oğlum? Arkadaşlar atmaca kuşların içinde uçuyor bakın. Aldı.
Aldı be.
Aldı arkadaşlar.
Aldı be.
Aa şaka gibi. Oğlum aldı değil, almaya gelmiş zaten. Şey aldı, kırmızı ayna kuyruğu aldı. Götürüyor.
Kırmızı ayna kuyruk Trakya'yı aldı be.
Herkes atmaca aldı gidiyor bakın.
Vay arkadaş be.
Mahalle arasından gitti. Kadir. Şş.
Bu ne be abi?
Ben böyle bir şey görmedim. Tarihe geçer.
Abi bu ne ya abi?
Baskı gibi uçuyor kuşlarla.
Kafamızın üstünde ya. Baskı gibi kuşlarla kaçak gibi.
Artık her riski almış. Acıkmış ya. Arkadaşlar inanılmaz aldı kuşu.
Bu ne be abi?
Oo. Kuşların içinde güvercin gibi turlanıyor. Bu ne? Bana başka bir şey geldi. Bizim mi?
Ulan arkadaş.
Bizim o bizim değil.
Geldi kırmızı Trakya'yı aldı gitti ya.
Ayna kuyruktu ya, ne o?
He.
Trakya mıydı o kuş?
Kırmızı Trakya bir de en çok uçan kuşu aldı ya, şaka gibi.
Arkadaşlar yani böyle var ya, ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Atmaca güvercinler. Ha, aramızda yirmi metre var ya. on metre on beş metre var.
Çektin değil mi abi bütün hepsini?
Çektim, dur bakayım, bakacağım şimdi.
<laughs>